Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim kaçıncı kayıtım bilmiyorum. Bugün çok yorgundum. Size çok fazla bahsetmek istemiyorum ama yine de söyleyeyim. Bugün kursum vardı. Kurstan geldim. Saat şu an 8 falan 9, video yetiştireceğim. Çünkü bundan sonra yazlığa gideceğiz. Bir tatile özel 2 günlüğüne. O zaman video çekebilir miyim bilmiyorum. Stok video yapmayacağım çünkü üşeniyorum. <laughs> Bak Valorant'la ilgili, bak şurada gördüğünüz Valorant var ya, bununla ilgili 3 kere kayıt aldım. Hiçbiri de çok doğru düzgün olmadığı için hepsini sildim. Ve yeni bir fikir buldum. Bugün size kanalımın aslında en önemli videolarından biri olan bir şey söyleyeceğim. Bu ise nedir? Bir dakika arkadaşlar, adını unuttum. Özür dilerim. Heh, tamam. Şimdi bu ise kapak fotoğrafı yapma ve intro yapma. Bunlar kanalınızı iyileştirecek şeylerdir. Ve ben daha videolara kapak fotoğrafı yapmıyorum. Benim dediğim kapak fotoğrafı profil resmi. Kapak fotoğrafı yapmayı daha bilmiyorum. Öğrenirsem mutlaka onunla ilgili de video çekeceğim. Şimdilik önemli şeylerden biri nasıl profil yapılır ve nasıl pardon neydi? Nasıl intro yapılır onu göstereceğim. İlk önce profil resmini yapmayı göstereceğim. Sesim az geliyor olabilir. Mikrofon yok çünkü benim bilgisayarda mikrofon yok. Laptopun mikrofonunu kullanıyorum. <clears throat> Neyse. Şimdi ChatGPT yazıyoruz. Profil resmi yapmak için. Zaten ChatGPT'yi bilmeyeniniz yoktur. ChatGPT'ye giriyorsunuz. ChatGPT'ye girince istediğinizi yazın. Bana bir dinozor oluştur ama kara kalem olsun. Yazdım mesela bunu. Bak fark etmez yazayım çünkü siz buna ayrıntıları vererek çok güzel şeyler yapabilirsiniz.
Bakın burada da zaten dinozor fotoğrafı yaptım dün. Bunun da kaydını denedim. Onu da başaramadım. Bakın bir kara kalem, siyah beyaz bir dinozor fotoğrafı. Bunu indir, nerede kullanacaksan kullan kardeşim yani. Çok basit. Bu önemli şeylerden biri. Heh, tamam. Ve bu da intro yapmak için Renderforest adlı uygulamamız. Ücretsiz intro yapabiliyorsunuz. Çok basit. Ama altta şeyler yazacak. Yani bir dakika arkadaşlar. Şuradan gösterebilirim. Bakın şurada altta bir şey yazacak. Bir şey olmaz inşallah. Yani diğer türlü yapmayı bilmiyorum. Ben sadece hazır, kolay yapmayı göstereceğim size. Buradan bir dakika. Renderforest ücretsiz intro yapma kısmına geliyoruz. Heh, tamam. Introlar ve logolar. Bu kısma girmeniz lazım. Burada bir sürü animasyon seçeneği var. Bak böyle bir intro seçeneği. Bakın bu taç olanlar şey pro galiba. Yani ben öyle biliyorum. Bak mesela. Yani bu kötü aslında, hiç sevmem ben öyle şeyler. Bak. Al bunu. Şimdi oluştur de. Çok basit ya. Ondan sonra dışa aktaracaksınız. Hepsini göstereceğim dışa aktarmayı da. Your logo here. Kendi logomu atacağım şimdi ben buna. Hatta dün yaptığımı atayım rastgele. Alta bir şey yazmaya gerek yok. Bak şimdi. Şimdi oynatıyorsun. Özür dilerim. <laughs> Şu bilgisayarın sesini kapasam acaba ses gider mi? Neyse kapayım ben sesi. Ses giderse artık yapacak bir şey yok. Tekrar çekeriz. Tamam. Şimdi sesi kapadım. Bakayım bir kayda, hatta kusura bakmayın. Bir kaydı açayım. Ses geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Tamam. Şimdi yine bunun yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını keseceğim.
Bir örnek verdim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Dışa aktar diyorsunuz. Yani bu bakın pro istiyor. Filigranlı, yani filigranı kaldır diyorsanız zaten pro lazım. Filigranlı dediği benim şeydeki gibi, introdaki gibi aşağıda yazı olacak. Bunu dışa aktarıyorsunuz. Mis gibi intronuz oluyor arkadaşlar. Ben yine bir videonuz kuyruğu. Ya bu arkadaşlar dediğim gibi aktarılacak dışarı. Ondan sonra siz de doya doya kullanacaksınız. Şimdilik iptal ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika. Oraları blurlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size bugün intro yapmayı ve kapak fotoğrafı yapmayı, pardon, profil fotoğrafı yapmayı öğrettim. Diğer videoda kapak fotoğrafı yapmayı gösteririm büyük ihtimal. Çünkü bir dakika. Bakın burada thumbnail. Yani ben buraya thumbnail ne olduğunu, yani kapak fotoğrafı yazdım. Ne olduğunu bilmiyordum. Kapak fotoğrafı çok önemliymiş videolarda. Önemli olduğunu duyduğum için size de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal bu videonun kapak fotoğrafı olmayacak ya da olabilir. Araştırıp yapabilirim. Bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her zamanki gibi iyi günler dilerim. Evet, kayıttayım. Hep kayıt almayı unutuyorum çünkü ona bir kontrol ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.